Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın vi- videolarına bakacağım. Arkadaşım Tuna. Yanındaki de Görkem, hani tatlı gibi gözüken küçük. Küçük olan Görkem, büyük olan Tuna. Şimdi <clears throat> Tuna'dan bizim kapışmamıza bakacağız.
Hadi bir bir
Bakın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Langırt oynuyoruz.
Bir.
Arkadaşlar bir tarafımız Türkiye, bir tarafımız şey olacak.
Evet.
Fransa. Ben Fransa, Yusuf da şey olacak Türkiye.
Başta taş kağıt makas
Hemen bakalım.
Top benden
yapmıştık.
Bir dakika bakalım.
başlıyordu.
Aynen. Kaydımız okey.
Ben yenmiştim tabii.
Ve başlayalım. Arkadaşlar maç sonunda bitecek beşte ola.
Ben topu seçmiştim.
Şu anda aynen başlayalım. Biz görünmeyeceğiz. Ve arkadaşlar başlayalım.
Ya burada, ay burada kaç bekle.
Şu anda orta sahada.
Uf.
Aa, ka kaleci Mert.
Çok iyi.
Mbappe
Değil.
Oo.
direkten dönen top.
Ben onu gördüm değil o.
Azpilicueta hayır.
Güzel çekmişler.
Hayır arkadaşlar.
Burada senin çıkış kaçışın.
Tamam tamam ses çıkıyor. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın.
<laughs> Lan alt, alt yazılarda ne yazıyor lan öyle?
Ve arkadaşlar Yusuf'un kanalına da abone olun.
Aynen.
İsmi neydi kanka kanalının?
Oy gol. Yusuf Atan ama hepsi küçük.
Aynen. Ona da gidin.
<laughs> Değiştirdim.
Abone olun. Ona da video gelecek böyle.
Yusuf Spor yaptım. Bu golü atamıyordum bunda.
Dolores.
Bir tutmadım.
Aa. Cengiz kardeşim.
Hayır ya.
Azpilicueta hayır.
Aa.
Hadi be.
Değil. Kaleci.
Şuş.
Dolores.
Hayır.
Bak burada gol, o gol oldu demiştim ben.
Şimdi ikinci gol gelsin.
Gol olmuştu çünkü.
Bir de ben atayım.
Şu an olmadı dedi ama orada belki orayı görebilirim.
Kayda bakacağım. Daha topun kamerasından çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın
Hadi.
Hadi be.
arkadaşlar.
Girmedi.
Başka hangi takımları istiyorsunuz yazın.
Hı.
Ve gol.
Hadi be.
bir bir. Yusuf iki dakika bekle.
Oğlum gözükmüyor lan.
Ben şu kayda bakayım. Sen koy ortaya topu.
Benim kale gözükmüyor.
Tamam devam ediyor. Bir dakika elli saniye.
Aynen. Bakalım. Şöyle birazcık şöyle oynayalım. Aynen.
Lan benim kaleye göstermiyor.
Tamam.
Diyorum.
Başla sen.
Kebapçı.
<laughs>
Hemen benim üzerime doğru bir top. Ve hava atışı olan top.
<clears throat>
Atıyoruz ve bende kaldı top.
Hmm.
Bir dakika bir, bir sen at, ben hava atışım bir de ben atayım.
Of.
Tamam. İki sen atarsın. Ve orada tehlikeli bir müdahale.
Hmm.
Sen zaten bir kere attın.
Cengiz.
Sen bir kere attın. Ben şimdi atacağım.
Aynen tamam. Birazdan sen atarsın. Hadi top gelirse.
Ama alttaki yazı, yazılara bakmayın.
Defanstan Melih Demirel'in bir şutu var.
Ben, yani çok şey yok. Elif mi?
Melih Demirel mi var?
Cenk Tosun evet.
Elif ya demedim ki ben orada.
Cenk Tosun.
O girdi ama girdi.
Saçma sapan şeyler var yani.
Gol mü?
Bence girdi. Hatta şuraya geldi.
Bence devam edelim.
Şuraya geldi.
Yorumlardan bakarız.
Bekle bunda bir şey var.
Önce oraya geldi ama ben gördüm.
Bilmiyorum.
Evet yanlış şeye bastım.
Ama ne?
Ben görüm oraya
Ha bekle. Bekle.
girdi.
Bekle, girdim orada, bakacağım. Bakalım girmiş mi? Bekle. Şimdi çekiyorum şutu. Bakayım gir bak giriyor mu?
Evet.
Bakayım. Girdi o. O girdi.
Girdi ama girdi.
Aa, girdi o.
Var mı?
Bekle, hatta şöyle bir kere de bakayım. Aa, böyle değil ya.
Defanstan milli demirlerimiz var.
Bakayım olacak. Vurmuştu oğlum o.
Cenk Tosun, evet.
Girdi o, girdi. Ben gördüm, girmiş o.
O girdi ama girdi.
Girmiş.
Var mı?
Tunan
Bence girdi.
Bence devam edelim.
Hatta şuraya geldi. Şuraya geldi.
aynen girdi o. Ben bak.
Yorumlardan bakarız.
Ben gördüm, girdi o.
Ön, oraya geldi ama ben gördüm.
Ben girdi dedim. Ben girdi dedim. Tunan inanmıyor.
Bilmiyorum.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Hı.
Geldi.
Ben devam edelim, yorumlardan bakarız.
Orada gol oldu o.
Tamam.
Hem video kaydından da bakarız.
Tunan anlamadı. Ama şey gözükmüyor.
O girdi. O girdi ama.
Çok kötü. Dar fasulye yedim ya.
Oğlum nereden attın? Nereden attın?
Şöyle bir dakika.
Üçüncü gol atmış.
Şöyle birazcık oynamak istiyorum.
Arka bu kim oluyor? Bu kim oluyordu? Ben unuttum. Aslında bilmiyorum.
Ne?
Bu kim oluyordu?
Ee, bakayım. Sol bek. Sol bekimizi biz ben de bilmiyorum. Türkiye'nin sol bekini. Vallahi ne yalan olsun. Bilmiyorum ama bir dakika. Aynen de bir dakika. Aa, şey çekiyor.
Tam sağ çekiyor. Niye? Bak kendi kalesini gösteriyor hep.
Ben bunu ayarlamam lazım benim.
Hep.
Kim? Niye çekiyor?
Bekle bak, çekil bak. Senin orayı çekmiyor. Böyle aksaklıklar olabiliyor. Ve tamam, şimdi tam sağ çekiyor.
Tamam.
Tuna'nın kalesinin içini gözükmüyor.
Şimdi kalenin tam içini göstermiyor ama.
Ha, sıkıntı yok.
<clears throat>
Aa.
Ya da editleriz Yusuf.
Heh. Kanka bunu kendi kalesi bunu.
Keseriz. Tamam tamam al. Arkadaşlar TikTok kullanıyorsanız takip etmeyi unutmayın. Tunağan on altı.
O neydi lan?
TikTok videolarım da geliyor.
Kaç tane şey takipçin var Tuni?
iki yüz takipçim var. iki yüzü geçtik.
<laughs>
Ve gol iki iki yaptık.
Oğlum ben bu alt yazıyı kapatayım lan.
Burada kaldı top bir de.
Nasıl bir alt yazıysa.
Devam eden pozisyon değil.
Bak bak bakayım orada.
Pası verdik. Bir tane daha pas geldi.
Oy.
Hayır. O gol olmadı.
Çok iyi.
Ayağından kaçırdı Mbappe.
Hadi be.
Bu arada tüm futbolcuların ismini bilmiyorum.
Az kaldı atıyordu.
Ama giriyordu.
Arkadaşlar. Yes.
Hayır.
Direkt yes.
Girdi. O girdi.
Tamam.
Gördüm.
Arkadaşlar gol bu arada. Üstün. Arkadaşlar bu videoların böyle müzikli gelmesini istiyorsanız like atın.
Aynen o girmiştir. Tunan da kabul ettiyse kesinlikle girmiş.
Ya da istediğiniz bir oyun varsa P U B G falan söyleyin.
<clears throat> Tunan girdi derse kesinlikle girmiştir yani ben de.
Aa direkt.
Değil.
Ay dar köşe.
Ha demedi. Yapamadı. Şu an benim üç ol yok lan dört
Hadi be.
Çok güzel.
olması lazım şu an benim. Ama Tunan öyle devam edelim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. İyi. Top. Verdim. O alan pasından çıktı.
Topu, topu ayağıyla oynuyor. Kendi ayağı.
Gol değil değil mi?
Gol.
Ben de orta sahadan başlıyorum ya. Uf, mükemmel pas Mbappe'ye. Mbappe ve gol değil mi?
Değil. Değil.
Gol. <laughs>
Oha.
<laughs>
Onu, o neydi lan? Fişek gibi geçti.
Arkadaşlar şaşırttım ya.
Top böyle bir fişek düştü ki.
Bu arada şey takımlarını da yapabiliriz. Portekiz,
Hı hı.
Arjantin, Portekiz.
Tamam.
Portekiz Arjantin maçını da yapabiliriz. Bir dahaki bölüm ama ve değil.
Aynen olabilir.
Hadi be.
Bir dahaki bölümde arkadaşlar arkada
Oo!
Oğlum o giriyordu var ya, ben orada öyle bir şaşırmıştım ki.
bir dahaki bölümde arkadaşlarımı toplarım. Beraber oynarız.
Aa.
Ay.
Oh yes. Yusuf hep adamlarını sarktırıyor. Ve o zaman buradan bir golümüz var.
Hadi be.
Hadi be.
Dört. Sen şu an gerçek oynayışını mı yapıyorsun?
Evet. Rezil mi olak oğlum?
<laughs> Rezil balık oğlum.
Oy.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Oh. TikTok'u da takip edin yes.
Oğlum ya.
Aa.
Hadi.
Bir türlü atamadım.
Hayır.
<laughs> Of, o ne biçim pastı.
Oo.
O top nasıl kalktı lan Yusuf?
Benim elime hep böyle kal.
Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar bu arada.
Ben çok eğlenemedim. Çünkü hep hile dedi.
Yusuf sahayı oynatıyorum bak.
Ay hile demişim.
Bakayım kamera kaydından.
Hep şey dedi.
Sağ.
Gol değil lan dedi.
Tam mı?
Gol değil oğlum o. Ben gördüm gördüm gol diyorum.
Şöyle tam. Aynen. Ve iki dakika olmuş.
Doğru söylüyor ama adam
Bakayım
Yok lan.
anlamıyor.
nasıl gözüküyor.
Altı dakika mı olmuş?
Şu an dört dakika olması lazım ama dört üç.
Aynen.
Oha. Biraz uzun bir video olacak. Yüzde yüz editleyeceğim.
Kanka ona kanka on beş dakikanın üstüne, ay on beş dakikanın üstüne video atamazsın. Al, telefon olması lazım.
Hı hı. Hı hı, atarım.
Ben, ben denedim kanka. Ben on altı dakikalık video atmaya çalıştım, olmadı.
Hayır. Olmadı.
Abi
Hadi be.
ya ben pas pas
Verme bu arada da pas ver.
Hadi be ya.
orta sahaya gitti ya.
Yusuf sen üstün değil mi en son?
Hala üçüm.
Hadi be.
Mükemmel. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada Kızma Birader de oynayabiliriz.
Tunç hadi be. Hayır açmış.
Yusuf, bu videodan sonra Kızma Birader de oynayacak mı?
Hı? Okey. Ah, oh.
Oğlum bak bir dakika. Sahayı oynatma, görüntü kalitesi olmaz ben.
<laughs>
Gol girdi o. Ama harbi girdi.
Aa, aynen.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada masa başında da videolarımız gelecek. Abi. Çok kötü.
Ben sessiz oturup duruyorum.
Oha!
Arkadaşlar şey yapmayı planlıyoruz. Bir zaman sonra böyle eğer böyle yüz takipçimiz falan olursa abonemiz kendimizi de göstererek oynayacağız.
Bu ne?
Yusuf olur değil mi lan kendimizi göstererek oynamak?
Ama kendi göstereceksen sen facecam'ı video attın. Değil mi?
Hı. Ama şey yaparız. Biraz daha yükseğe koyarız. Aa direkt.
Hayır, benim kaleciye çarptı.
Direğe çarptı.
Ama kaleciye de çarptı. Oy, o neydi lan?
Ay. Arkadaşlar bu arada gol olup da bizim gözümüzden kaçan varsa yorumlara bırakın.
Oha! Ben başta atmıştım golü ama sen atmıştım.
Belki ben sana yorum yazacağım.
Sen bilmiyorsun.
<clears throat>
Hangisini?
Bir tane ay başla.
Abi.
Oha! Oha! <laughs> Gördün mü?
<laughs> Yes.
Ama kanka kendi kaleme gol, gol atma şansım da var orada.
Hugo Lloris.
Öyle para.
Yes.
Oy.
Ama biraz zor giriyor kendi kalecisine.
Oh değil.
Hiç bekletmeden vurduğum için ya. Lan oğlum.
Ağzını kırayım, nerede kaldı gitti.
Bekle bakalım. Bu arada çok kez kontrol ediyorum.
Bekle.
Tamam, bak sen oynatıyorsun ama sen.
Korktum. Sen.
Birazdan bakarız. Ve moladayız arkadaşlar.
Aa, bekle.
altmış dokuz lira olmuş.
Sen şaka mısın sen?
Birazdan bakarız.
Hadi be.
Başladım. Dakika başı bir tane gol.
Değil.
Abi hayır olmadı. Gol.
Evet.
Ya hadi be. Ee, dokuz elli beş. Yani dokuz dakika elli beş saniye falan.
Tamam devam. Keseriz oğlum mu bize?
Ay. Of.
Oynattın değil mi yine?
Hayır oradan atamazsın.
iki santimetre daha fazla.
Benimki de benimki de benimki de uzak olsaydı ben de atardım. Değil.
Arkadaşlar çok gol kaçırıyorum ya. Karşı karşıya pozisyonların hepsinin gol olması lazım. Aa ya.
Ama sustum izliyorum ama.
Düzgün paslar atılmıyor.
Oha oha.
<laughs> Sport.
Oy.
Hayır. Ya çok iyi gidiyordu.
Yes. O da kırk beş santimetre atıyordu arkadaşlar.
Ya.
kırk beş santimetreydi.
Ben hakikaten yanlışlıkla bıraktım bunu.
Of.
Yusuf var ya.
Ama buraya başlayamıyor mu?
Hemen pas versin oğlum bundan böyle. Yanlama. Eyvallah bana attınız.
<laughs>
Oo, hadi bak.
Hadi bakayım.
Hayır.
Değil.
Aa. Oğlum bu ne lan?
Oynatması ama oynatması biplediğimin sahasını.
Kanka böyle sıkıyorum öyle gidiyor. Var ya bu çok yumuşak ya.
Çünkü bu sakat bak. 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 Bunun gidişine bak, bununkine bak.
Bu çok sert.
Oo! Trick shot. Trick shot pas.
Değil, değil. U, U.
Arkadaşlar çok eğleniyoruz biz.
Belki az önce girdi galiba o şut.
Trick shot. Trick shot pas.
Değil, değil.
Evet girmiş.
U, U.
<laughs>
Arkadaşlar çok eğleniyoruz biz.
Harbi girmiş o.
Ve ayak dışı olmadı.
Kurtardım ama. Lan bekle ben bir şey diyeceğim. Buradaydı değil mi? Yes, istediğim oldu. Ay aslında tam istediğim. Of. Bak bu çok sert vuruyor bak. Bir koydum mu uçuruyor.
Babama da attım ben oradan. Bu arada arkadaşlar babamla da gelmesini istiyorsanız beğenin. Arkadaşlar
Ben beğeniyorum.
Baban çeker mi ki?
çeker de dört like olsun, beş dört like olsun bir daha gelecek.
Beğendim. <laughs>
Tamam mı? Yusuf kabul mü?
Tamam lan.
dört like geldiğinde bir daha mı oynayacağız?
Tamam lan iki, iki like oldu.
Ama kanka işte hmm, o zaman gel, ben size gelemeyebilirim.
İzin alırız yani.
Ben Kaanlara gidiyorum çoğunlukla. Neyse gelin size. Oha bak burası çok şeymiş lan.
Neyse ben Tunanlara giderim harbi bir gün.
Oy korktum.
İki like oldu.
Arkadaşlar bu arada futbol oyununu da alacağım.
Ah yes.
Haberiniz olsun da kaç dakika olmuş Yusuf baksana.
on dört mü?
on üç dakika neredeyse. on iki, on üç dakika oldu.
on üç oldu.
Ve
Oh dik. Hava atışı.
hava atışı at. Oğlum hemen bana bıraktın lan sen topu. Pas. Atacağım ve gol.
O ne?
<laughs>
Ya burayı keserim.
<laughs>
Ben burayı istemiyorum.
Tam sandın değil mi Yusuf? O yüzden arkayı tutmadın değil mi? Pas atsam sandın.
Ben orayı istemiyorum.
Şimdi sıra bendeydi. Salayım. Öyle.
Gidin kendiniz izleyin yani.
Ay Yusuf bu gol neydi lan?
Ben bakamam.
Sanki bro Yusuf Brawl Stars Mortis.
Ah!
Sarmal yılan Brawl Stars.
Ya oğlum o çok kötüydü var ya.
O gol girerse seni döverim. Değil. Hayır. Hava atışı ben atayım.
Oh.
Oğlum kaldır biraz elini, kaldır.
Hava atışı.
Ben de.
Hadi.
Neyse.
Kaleye gitti direkt.
E,
Aga benim denediğim şeyi denesene kanka.
arkadaşlar <clears throat> videomuz bu kadar olacak.
Çok güzel oluyor.
Ben bitirdim maçı az önce. Şey şimdi adı neydi onun? <clears throat> Şimdi YouTube beni video gönderttirmez. Ben hemen bitiriyorum. Hep görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler.